Geçmiş olsun diyorum İzmirli hemşerilerime. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Hızlı bir şekilde ben öncelikle sahaya intikal ettim. Sahadaki hasarlı binalarımızı gezdim. Tabii ki burada en büyük önceliğimiz canları, yani ne kadar hayat kurtarabilirsek o kadar iyi bizim için öncelik bu olmalı. Tabii ki ondan sonraki öncelikler elbette ondan sonraki önceliklerin hepsi içinde bu gece burada plan ve program yapılıyor. Sahada bir Buse kızımızla konuştuk. Ablasıyla konuştuk. Ona ulaştık. Yine Buse kızımızın yanında bir arkadaşımız daha var. İnci kızımız. İşte bununla ilgili de arkadaşlar çalışmaları yapıyorlar. İnşallah daha çok Buse'lerimiz kurtulur. Binaların altında kalan her vatandaşımız bir şekilde çıkar. Tabii ki enkazlar kimisi tamamen yıkılmış, ağır yıkılanlar var. Ama sadece birinci katı yıkılıp da o birinci katın altında kalan ve çıkarılmayı bekleyen vatandaşlarımız da var. Ama genel itibarıyla ekipler çalışıyor. Ekiplerde hiçbir eksiklik yok. Sahaya yeterince AFAD ekipmanı, AFAD'la ilgili personel, ekipman, makine, teçhizat şu anda sevk edilmiş durumda. Elbette çok özellikli ve incelik isteyen bir çalışma olduğu için hepimiz çok sabırsızız biliyorum ama yavaş yavaş ilerlememiz gerekiyor. Çünkü binaların altında kalanlara da zarar vermememiz öncelik olmalı diye düşünüyorum. Meteorolojik olarak, meteoroloji bize bağlı biliyorsunuz. Özellikle İzmir'deki yağış durumuna baktık. Bugün memleketimizde birçok ilde yağış var. Özellikle kuvvetli yağışlar var. Özellikle bir haftaya yakın İzmir'de 5 gün içerisinde İzmir ve çevresinde yağış beklenmiyor. Bugün gece beklenen en düşük sıcaklık 8 ila 11 derece arasında. Gündüz beklenen en yüksek sıcaklıkta 19 ila 22 derece arasında. Tabii ki özellikle hem basın mensuplarımızdan hem de İzmirli hemşerilerimizden sizin nezdinizde özellikle hasarlı bölgelerde teyakkuz halinde olmaları, hasarlı bölgelerde gürültü yapılmaması, ses çıkarılmaması, mümkün mertebe yakınları olmayanın buralara girmemesi, işi olmayanların girmemesi. Bu konuda zaten gerekli tedbirler alındı ama tekrar bu konuyu Hatırlatmakta fayda var. Kriz merkezinde çok hızlı bir şekilde tüm arkadaşlarımız organize oldular. Özellikle valiliğimize teşekkür ediyorum. Sahadan herhangi bir şekilde çıt çıksa burada haber olacak şekilde bir organizasyon yapıldı. Birçok binada hala kurtarılmayı bekleyen insanlar var. Umudumuz ve tüm gayretimiz de bunların sağ salim buradan çıkarılması konusunda çalışmalarımıza gece boyu da devam edeceğiz. Onları da inşallah bırakmadan, inşallah hepsini de amaç enkazın altından çıkarmak olacak. Ben tekrar tekrar İzmirli hemşerilerime geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.